Trabzonspor'un on dokuz Şubat Cuma günü deplasmanda Medipol Başakşehir ile oynadığı karşılaşmada görev alarak ligde ilk kez Bordo Mavili takımının formasını giyen Faruk Can Genç ve ailesi büyük bir mutluluk yaşıyor. Trabzonspor taraftar grubunu taşıyan minibüsün kaza yapması sonucu bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayatını kaybeden amcası Faruk Genç'in ismini alan Faruk Can Genç, kazadan yirmi dört yıl sonra Trabzonspor formasını giydi. Amca Faruk Genç, on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kocaelispor ile Trabzonspor arasında oynanan Türkiye Kupası final maçı için taraftar grubunun içinde bulunduğu minibüsle İzmit'e gitti. Karşılaşmanın ardından dönüşte Ankara Kızılcahamam ilçesinde meydana gelen kazada Faruk Genç ile dört taraftar daha hayatını kaybetti. Kazadan üç yıl sonra Faruk Genç'in kardeşi Ömer Genç'in erkek çocuğu dünyaya geldi. Bebeğe aile büyükleri tarafından amcasının adı verildi. Genç ailesi küçük yaşlardan itibaren futbola ilgi duyan Faruk Can'ın hep Trabzonspor'da oynamasını hayal etti. Trabzon Cudi Bey Okulu'nda sekiz yaşında Trabzonspor altyapısı seçmelerini kazanan Faruk Can Genç, kendisini kanıtlayarak on sekiz yaş altı milli takımına çağrıldı. Bordo Mavililerin yirmi beş yaş altı takımında başarıyla görev yapan sol kanat oyuncusu sezon sonunda A takım kadrosuna dahil edildi. Trabzonspor ile beş yıllık sözleşme imzalayan yirmi bir yaşındaki futbolcu ilk olarak amcasının mezarını ziyaret etti. Genç oyuncu maçlarda bin dokuz yüz yetmiş beş yılında doğan amcasının anısına yetmiş beş numaralı forma ile mücadele ediyor. Başakşehir karşılaşması sonrası açıklamalarda bulunan Faruk Can Genç, amcasının Trabzonspor sevdası uğruna hayatını kaybettiğini belirterek "Ben de bir gün o formayı giyeceğim diye ant içtim. Altyapıda çok çalıştım. Hep bu formayı hayal ettim. Sözleşme imzalayınca da amcamın mezarını hemen ziyaret etmiştim. O formayı giyindim. Hayallerimi gerçekleştirdim" dedi. Sahada hep amcasının varlığını hissettiğini vurgulayan Genç, "Henüz yolun başındayım. Daha çok çalışarak taraftarı olduğum Trabzonspor'a katkılar sağlayacağım" diye konuştu. Futbolcunun babası Ömer Genç ise aile olarak Faruk Can'la gurur duyduklarının altını çizerek "Ağabeyimin Trabzonspor sevdasını anlatamayız. Faruk'u sahada görünce gözyaşlarımızı tutamadık. Buruk bir mutluluk yaşadık" ifadelerini kullandı.
Zorlu bir maç oldu ama elimizden gelenin en fazlasını yapmaya çalıştık. Genç kardeşim Kaan oynadı, ben oynadım. İnşallah diğer genç arkadaşlarımız da sıra gelecek. Kazandığımız için çok mutluyuz. Galibiyeti rahmetli amcama armağan ediyorum.
Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, beğeni yapmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.